Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine kardeşim Yunus'la beraber bir aradayız ve dünkü bırakamıyorum ya seni.
Bırakamıyor. Bırakamıyorsun beni.
Bırakamıyorum. Dünkü videoya arkadaşlar 125.000 like attınız bir gün içerisinde. O yüzden bugün cezalı kutu açılımı yapıyoruz. Kardeşim cezaları verecek. Kardeşim. Tamam. Bugün elimizde 126 savaş kutusu, 10 büyük kutusu olan, 7 tane karakteri olan ve 4 tane kupa yolu karakteri açılmamış olan bir hesap var. Bu beni mahvedecek muhtemelen.
Mahvoldun.
Arkadaşlar bu videoya en az 100.000 like atarsanız kardeşimle videolar daha sık gelmeye devam edecek gerçekten.
Aynen.
Aynı zamanda geçen bir hesap çekilişi var ayın 3'ünde demiştim. İşte o gün bugün geldi. Sendeli bir hesabımız var arkadaşlar.
Vay be.
Brawl Pass'i de açık. Bu hesabın çekilişi bugün saat 3.30'da Nono Live'de olacak. Açıklama bölümünde ve yorumlarda sabitlenmiş. Nono Live'e tıklayın gelin. Nono Live'den takip etmeyi unutmayın. Evet, hemen Bull'la beraber başlayalım. Ver cezasını Bull'u.
Veriyorum.
Ver.
Gir dükkana.
Geldim.
Para çek. Elmasın yok.
Ne kadar?
360 çek ya.
360 çekiyorum. Okey.
Aynen.
Tamam.
Aynen.
360 taş geldi ve cezam ne? Cezam buydu.
Cezan.
Cezam buydu.
Bu muydu?
Buydu. Taş çektirdin.
Ama sen beni kandırdın.
Sen mi? Oğlum ceza işte. Taş çektirdin, daha ne yapacaksın?
Arkadaşlar. Kandırıyor beni.
Lan manyak mısın? Ceza çektirdin işte daha. Taş aldırdın. Evet, şimdi Jesse'nin cezasını ver.
O zaman az önceki cezayla birleştiriyorum. Az önce sana 2 mega kutu verecektim.
Neymiş? He?
Tam bir iki tane daha 4 mega kutu aç.
Ya abi ben...
Ya işin çakallığına kaçma.
Bu birinci ceza. Carl.
Tamam.
Carl. Aklında tut. Bir.
1.
Tamam.
Sayıyorum.
Bakalım geliyor mu? Bundan gelmedi. İki tane daha mı açacağım? İki tane daha açıyorum.
Aynen 2 tane daha.
Bundan da geldi. Ne geldi? El Primo geldi. Daha El Primo geliyor ya.
El Primo. <laughs>
Ve bu son. Bu son. Evet, iki tane daha ceza vereceğim. Ver bakalım.
Seni fazla zorlamayayım ya.
Evet.
Kostümü al. Şu 30'luk kostümü al.
30'luk kostüm birinci cezam.
Aynen. Burayı kes.
İkinci cezam.
İkinci cezan gel yan tarafa.
Heh.
2 tane de büyük kutu aç. Ama param bitti.
İki tane.
Söyleyeyim.
Ha, o zaman 30 taş alacağım. 30 taş alıyorum. Alıyorum.
Hep işin kolayına kaçıyorsun ya.
30 taşla beraber alacağız da.
Tamam.
Tamam. 30 taş aldım. Ve büyük kutuyu açıyorum. Karakter gelmedi o. Hadi bakayım abi. Artık Jesse'ye güç puanı verme zamanları geldi. Jesse'ye.
Jesse.
Jesse.
Şaşırtmıyorsun beni.
Her zaman Jesse. Her hesabın Jesse'sini fullerim ve Brock geldi. Brock'un cezasını alalım.
Brock, Brock. Bundan sonra bir karakter daha vardı değil mi kupa yolunda?
Galiba aynı.
Tamam, büyük şeyi ona saklarım.
Tamam.
Sen 3 tane mega kutu aç.
Taşım yok.
Tamam, taş al.
Ne kadar alayım?
950 al işte.
Ya manyak mısın oğlum?
<laughs> 950 al.
Bu ceza bu.
<clears throat> Ya abi hep aynı şeyi yaptın.
Hayır, ceza bu.
Tamam. Tamam. Mahvedeceğim seni, tamam.
Ama cezayı verdim bir de 3 tane.
Tamam alma mega kutu.
Tamam, açıyorum ya.
Hayır alma alma alma.
Açıyorum.
Kapatır mısın ya? Açma.
3 kağıtçı.
Sona saklıyorum.
Ya şimdi aldırmadın diye beni bitireceksin sen değil mi?
Bitireceğim, mahvettim seni. Bula verme, Jesse'ye ver.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Ve Dynamike.
Dynamike'ın cezası güzel olur.
Neymiş?
Bomba atıyorum sana. Dynamike'ın cezası 2 mega kutu olsun. Oradan da bir şey çıkacak. Ben hissediyorum. O yüzden 2 veriyorum sana.
Tamam. Tamam olsun. Olsun peki.
Hadi. Abi ya.
Gelmedi bir şey. Gelmedi bir şey. Okey. Okey, gelmedi bir şey.
Ben bugün bu adama para harcatamıyorum. Hadi oralardan bir şey gelsin ya. Bana ücretsiz kutudan karakter çıkıyor ya.
Oğlum şu ana kadar para harcatamıyorum dedin ama 500 lira harcattım. Farkında mısın?
Farkındayım evet.
Yani. Bu arada aynen, bu arada kupa yolumuz bitti.
Aslında güzel harcattım ha.
Savaş kutularıyla beraber başlıyorum. Hadi hayırlısı. Umarım karakter çıkmaz. Hadi bakayım.
<laughs> Umarım çıkar ya.
Ve geldi, Bibi geldi.
Evet.
Bibi geldi.
Bibi.
Bibi'nin cezası ne?
Bibi'nin cezası gir Brawl Pass'e.
He. Tamam.
Etkinleştir abi.
Tamam. Bunu mu bunu mu?
Ufa yeter ona ya.
Tamam, o yeter.
<laughs> Ufa yeter ya.
Okey. O zaman açmaya başlıyorum Brawl Pass'i.
Tamam.
Tamam. Evet, büyük kutu. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Taşımızı alalım. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Aslansın be Brawl Pass. Çok iyi gidiyorsun.
Abi niye çıkmıyor ya?
Abi çok iyi gidiyor ya. Harika gidiyor ya.
Şaka gibi.
Abi.
Her şeyi sona sakladım, karakter çıkmıyor.
Dur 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 dur. Vallahi çıkmıyor. Gerçekten çıkmıyor. Vallahi çıkmıyor lan. Bu bitti. Bir tek ücretli taraf kaldı.
Şaka gibi.
Ücretli taraf kaldı. Büyük kutu çıkmadı. Çok güzel. Bir tane mega kutu kaldı. Aha.
Ah çıktı. İşte bu.
Ulan bundan da çıkmasaydı ne olurdu be. Gerçekten çok iyi gidiyordum lan. Cin geldi lan. Oha be.
Cin güzeldir. Güzel karakter çıkardık.
Abi cin geldi. Güzel. Neyse. Ver cezasını. Ver. Hiç beklemiyordum cini. Süper enderler vardı çünkü.
Abi sen şey yap, kostümlere gir. Bir tane de kostüm alalım ya.
Ne o?
150'lik hangisi kafana esiyorsa.
Lan 150'lik değil ya. Şunu alalım. Ucuzlamış.
Tamam hadi avantajlı olsun ya.
Aynen ucuzlamış ya.
Bir sonraki sefere 150'liği aldıracağım ama unutturma bana.
<laughs> Tamam.
Unutturma.
<laughs> Tamam tamam. Ama ucuzlamış diye aldırdım.
Tamam. Safım ben galiba.
Biraz safsın.
Bir de bunu itiraf ediyorsun öyle mi?
Onurunla gururunla oynadım. Çünkü daha karakter çıkmayacak.
Nasıl çıkmayacak lan?
Çıkmayacak bundan sonra.
Çıkar ya.
Geldi. Jackie geldi.
Oh be.
Süper Ender daha 3. Süper Ender. 2 tane daha var Süper Ender. Ver bakayım cezasını.
Kesin geliyor. Veriyorum cezasını. 2 tane mega kutu aç.
2 tane mega kutu.
2 tane.
Bunlardan bir şey çıkmayacağına o kadar eminim ki.
Niye?
Gerçekten çıkmayacak.
Nasıl eminsin ya?
Çünkü bu hesabı ben şanssız olarak görmüştüm biliyor musun?
Bak. Denen denen den den.
Gerçekten 4. Süper Ender. Bir tane daha var.
Daha.
Bir tane daha var.
Bir şey diyeceğim. Sana bir hak tanıyorum.
Söyle. 10 tane karakter çıkmış bu arada.
Sana bir hak tanıyorum.
Heh. Ne?
Bu cezayı kendi kendine ver. Ama insaflı bir ceza ver yani.
Bu ceza. Tamam. Bir tane mega kutu açayım.
Tamam.
İnsaflı.
Tamam.
Tamam. İnsaflı mıydı?
İnsaflıydı tamam, sıkıntı yok.
İnsaflıydı. Tamam.
İnsan insana bunu yapar zaten. <laughs>
50 tane ücretsiz kaldı. Hadi bakayım.
Ve Frank geldi. Sen nereden çıktın ya?
Frank. Çıkar abi. Bende Frank şansı var.
Abi harbi sende Frank şansı var.
Bende Frank şansı var.
Frank şansı ne oluyor tam olarak?
Yani geçen de Frank çıkmıştı ya bana ücretsiz kutudan.
Ha, ha.
Bak yine Frank çıktı, gördün mü?
Ha, tamam.
Ha.
Ha.
<laughs> Cezanı veriyorum hazırsan.
Söyle.
2 mega kutu.
2 tane mega kutu. Bu arada taş bitmek üzere.
Tabi.
Haberin olsun.
Bakalım duruma göre aldırabiliriz ya.
İyi, bundan bir şey çıkmadı. Çok güzel. Bundan sonra bayağı sıkıntılı bir süreç var. Çünkü taşım bayağı bitmek üzere. 2 tane mega kutuluk bir taşım kaldı.
Ya.
Karakter çıkmaması lazım ya bundan sonra. Karakter çıkmasa daha mutlu olacağım.
Çıkar çıkar.
Geldi. Pem geldi. Bir destansı daha.
Ya ben sana çıkar demedim mi?
<laughs> Oğlum manyak mı lan bu hesap?
Çıkar.
Gerçekten manyaklaştı bu hesap ya.
Abi cezanı veriyorum.
Söyle.
Bir tane mega kutu aç.
Bir tane mega kutu aç dedin.
Aynen.
Gel diyor. Bundan da geldi.
Geldi ya.
Bundan da geldi. Ve son süper ender geldi. Bunun cezası ne?
Penny. Bir tane daha aç.
Abi sürekli karakter çıkıyor. Gerçekten sürekli karakter çıkıyor ve taş bitti.
Çıkar.
Bundan sonra muhtemelen bana taş aldıracaksın değil mi?
Aynen.
45 taş. 45 taş nedir abi?
Ben aldırırım abi.
13 tane karakter çıktı ya.
Bitti.
Saçmaladı ha. Şimdi bir karakter daha çıkarsa sen bana şey aldıracaksın değil mi? Taş aldıracaksın.
Ben her şeyi bir karakterin çıkmasına bağladım. O karakter çıktığı anda mahvoldun. Öyle söyleyeyim sana.
Ciddi misin?
Ciddiyim. Bütün videoyu oraya bıraktım.
Allah kahretsin. Şu anda karakter kesinlikle çıkmaması lazım. Karakter çıktığı anda mahvolacağız.
Mahvoldun.
Ama ücretsiz kutular bana çalıştı bugün. Gerçi çok da çalışmadı ama olsun. Ve büyük kutulardan karakterin lütfen çıkmaması gerekiyor.
Abi çıksın da şu cezayı vereyim ya.
Ne olursun. Ne olursun. Ne cezası vereceğim bu arada ya?
Saklı, ben cezalarımı sürprize bırakıyorum biliyorsun.
Gerçekten çıkmaması lazım.
Çıksın.
Abi 500 lira harcadım, daha harcamayayım ya.
Harca.
Bir videomda da 500 liradan daha yukarı harcamayayım yani. 500 lira olsun yani bari.
Abi lütfen ya, lütfen.
Son iki kutu. Son kutu.
Abi.
Ve çıkmadı. İşte bu. İşte bu. Evet bitti Yunus.
Abi bitti ama ben senden bir şey isteyebilir miyim?
He söyle.
Seni fazla zorlamasın.
He.
Bak 45 elmas var ya orada.
Tamam.
Onlar kalmasın. Dükkana gir de.
He.
Bak orada teklifler var.
He.
39 elmas çık ya. 91'den düşmüş.
He.
Aynen al onu.
Aldım.
Jesse'ye ver ama.
<laughs>
<laughs> Jesse'ye ver.
Ben de diyeceğim bu ne istiyor falan. <laughs> Mutlaka Jesse'ye vermemiz lazım.
İçimde kaldı. Jesse'ye vereceğim.
Gerçekten Jesse'ye vermemiz.
Bir de şeyi de al. Ücretsiz de var ya, onu da al.
Aynen aynen. Bunu da alalım bari.
Aynen.
Yani sonuçta biz almış olalım.
Ya durmasın orada, teklifler gider belki.
Tabii.
Alalım onları da.
<laughs> Çok manyaksın ya.
Ziyan olmasın.
Hiç gülesim yoktu şu anda. Ne oldu lan?
Arkadaşlar, hepinizden özür diliyorum. Bu bir özür videosudur.
Manyak.
Abime ceza veremediğim için özür diliyorum.
Verdin abi, daha ne vereceksin ya?
Ama ben şunu bir saniye.
500 lira harcattın hayvan. Lan ne kadar harcatman gerekiyor bana ceza vermen için?
Bir saniye. Ben şunu tüm samimiyetimle söylüyorum ki beni bir daha videoya almasın, yoksa ortalığı mahvedeceğim.
Vay.
100.000 like atın, ortalığı mahvedelim arkadaşlar.
Bir gizemli 4 destansı ile beraber bu videoyu kapattık arkadaşlar. Dediğim gibi Nono Live'da saat 3.30'da olacak. 3.30'da hesap çekilişini yapacağız. 3.30'da mutlaka açıklama kısmından ve yorumlardan Nono Live'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarafta kardeşimle olan bir önceki video, bu taraftaki daha önceki video var. İkisi de çok güzel. İkisini izlemediyseniz gidebilirsiniz. Burada bir karikatür var, tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi sizleri seviyorum. 2 milyon yolunda bana destek ver.